Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün yağ var. Hemen buraya düşeriz yoksa zıplamazsak düşmeyiz.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Kesin bir doğru. Bizim memesini gördün mü?
Allah'ım yarabbim, Bücür evet bir anne oldu, bebeklerini emziriyor artık. Hadi. Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Yerde lav var.
Ne?
Evet, bugün yerde lav var oynuyoruz arkadaşlar.
Anne,
Yere düşen
anne
herkesin iki canı var. Can hayır iki, hayır iki, hayır iki.
Bence belli.
Canı kaybeden yanar. Yerde lav var oynarken nasıl kazanabilirsiniz? Bu odadan yere değmeden çıkarsanız kazanabilirsiniz.
Oh
İlk çıkan. <laughs> Eylül'ün ilk canı gitti.
Ya.
<laughs> Eylül'ün ilk canı gitti.
İttirdi, hayır onun anne.
Şimdi hayır, ittirme yok. İttirme yok.
Ama ittirdi, o zaman canım gitmiyor.
İttirme yok.
O zaman canım gitmiyor. Hile falan.
İttirme yok. Hayır, hile yok.
Ama anne canım gitmedi o zaman.
Hayır, gitti.
Ya
Düşmeseydin. Düşmeseydin.
alır mısın? Onu sen de.
Hayır, hayır, hayır.
İttirmeseydin sen.
Yerde lav yok.
Ne?
Yerde lav var. <laughs> Evet, şimdi bu odadan yere değmeden çıkmanızı istiyorum.
Anne sıradığını Ben tutamam.
<laughs> Aa, yandı. Ay teyze. Canının biri gitti.
Hani, anne ikincisi de düştü.
Düştün. Düştün. Düştün.
Bir tane ayağım dedi.
Düştün.
Anne ben burada. Anne.
Evet, şimdi inin yere. Düştüğün için yeniden başlıyoruz.
Ben de mi?
Sen de bir zahmet. Yerde lav var. <laughs> Eylül yerde kaldı. Anneciğim çok uzak kaldı.
Anne ben atlayayım mı?
Hayır. Hayır.
Anne ben atlayayım mı?
Hayır.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Demedi evet. Çak çak çak.
Buraya gidebilir mi?
Çarparsın Cemre. Evet, çarparsın.
Tota.
Evet Toka. Evet. Evet. İlk kazanan Beril.
Anne ben atlayamam.
Ayağım acıdı biraz.
Süre tutuyorum.
Bir, Ama anne ben.
Bir dakikanız var.
On, dokuz.
Hayır, destek almıyorsun.
Nasıl destek
Hayır, destek almıyorsun.
Anne altmış sekiz, altmış sekiz. Abla ben atlayacağım abla. Sıramı kapıyorsun. İnanç abla.
Yok.
Abla.
<laughs> Eylül düşerse <laughs> yandın. Yandın, kaybettin.
Anne yok.
<laughs> Hayır. Eylül kalk oradan, ağlama, kalk oradan.
Ben bu videoyu önerdim size
Kalk.
Anne.
ya.
Cemre.
Anne.
Son otuz saniye.
Anne.
Tutunayım bari.
Otuz, yirmi dokuz.
Hatta yirmi saniyem var. Evet.
Tutunayım bari.
Hayır, tutunarak atlamak yok.
Ama boyum uzun.
<laughs> Kazanan Beril oldu. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Anne şuraya
Ama biraz gel.
<laughs> Son on saniyeyle kazandım biliyor musun?
çak verin.
<laughs> Evet, hadi şimdi yeniden devam ediyoruz.
Ver çak. Ben de mi?
Evet, ama senin canın bitmişti sanki Eylül.
Anne bence canı bitsin ama bir puan, iki puan böyle, bir puan bana, sıfır puan buna olsun.
Hayır hayır, puan falan yok.
Nasıl puan yok?
Tamam, hadi bir hak daha veriyoruz sana. Hadi bakalım. Geçin, ortaya geçmenizi istiyorum. Ortaya geçmenizi istiyorum. Ortaya, ortaya, ortaya. Hadi bakalım, geç ortaya.
Ama ayağım acıdı, ayağım.
Ayağın acır işte, bir daha öyle zıplama bak, ayağını kırarsın.
Ben bunu yaptım.
Hayır, geç ortaya. <laughs> Allah'ım yarabbim, şaşkın ya. Yaramaz kız seni.
Hadi başlayalım. Anne.
Başlayalım, başlayalım. Yerde lav. <laughs> Söylemedim daha. İnsen anneciğim.
Anne, yoruldum biraz.
O zaman sen oynama, çık.
Anne.
<laughs> Çık o zaman hadi. Yerde lav yok. <laughs> Yerde lav yok. <laughs> Yok yok yok. Yerde lav var yok. <laughs>
Var yok. Var. Yok. Yok. Benim
İnsene hadi gel. Tamam, oynamıyorsun sen, çık. Evet, başlıyorum. Yerde lav var. <laughs> Beril yine yerini aldı.
Anne böyle
Cemre orada kaldı. Beril yerini aldı.
Oo!
Ne yapıyorsun ya? Aa! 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 <laughs> Atladın mı gerçekten? Şaşkın seni ya. Bu oyunun kazananı sanırım Berilcik olacak.
Anne destek olsun mu?
Destek olmazsın.
Hayır yani yastık gibi. Ay.
Hayır, destek.
Yastık gibi bir
Koltukları da kırmayın. Destek almıyorsun.
destek almadım ki böyle.
Ama dolabı tuttun.
Bence destek de olsun. Çünkü yani o kadar uzun bir voleybolcuyum.
Ya bak anne.
Nasıl geleyim ben şimdi?
Anne ben bir yerde dinleniyorum.
Bilmem. Yerde lav yok.
Hı? İnelim o zaman.
Hı?
Sen kaybediyorsun şu an. <laughs>
Anne.
Yerde lav yok.
Hayır ya.
Bye.
Yerde lav var. <laughs> Anneciğim, o, odadan çıkman gerekiyordu.
Atladım, atladım.
Odadan çıkman gerekiyordu.
Anne gel yapma.
Sen git sen.
Sen kazandın ya şaşkın.
Atla.
Hayır, atlama. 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 Ayağın kırılacak ya. Şaşkın, ne yapıyorsun sen? Evet Eylül'cüm.
Yani gel gel.
Son bir dakika. Ne yapıyorsun? Hayır, destek yok.
Ya.
Aa, modemi düşürdün ya. Destek yok.
Evet böyleydi.
Hayır, destek yok. Çok zorlarsam biraz daha iterim.
Anne biz girelim mi içeri?
Hayır.
Neden? Beril girdi.
Beril hiç yanmadı ama.
Ben de yanmadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel Beril.
Ay.
Hadi gel Beril.
Anne eğer bana bir şey olursa Elham çikolata olur.
Ambulans çağıracağım. <laughs> Ambulans çağıracağım sana bir şey olursa.
Arkadaşlar şimdiden dualarını eksik etmeyin.
Şu. Evet.
Değmedi. İçeri değmedi.
Değmedi işte, kazandı. Evet, bir tur daha. Geldik üçüncü turumuza. Şu an kazananı belirleyeceğiz. Şimdi başlıyorum. Yerde lav var. Olmadı, hile yaptın. Hile yaptın baştan. Hile yaptın. İn oradan. Yerde lav var. <laughs>
Geç kaldı.
Ne yaptın? <laughs> Dışarı çıktı. <laughs> Dışarı çıktı. <laughs>
Kazandım. Kazanmadım.
Bekle, bekle. Görev, görev. <laughs>
Hayır.
Atladın evet.
Anne ben de gideyim mi?
Hayır, yanarsın.
Ben kazandım mı?
Şaşkın, yanarsın evet.
Süre var mı?
Kazandım mı?
Ha?
Süre var mı?
Süre olsun mu?
Olmasın.
Ol, olmasın, olmasın, ol, olmadı.
Olsun mu? Olsun mu? Tavanda lav olsa ne olur? <laughs> Yanarsın dokunduğun anda.
Anne.
Böyle atlayayım ben.
Sekiz sekiz abla
Atla da kafanı vur oraya şaşkın. Bir, iki, üç. <laughs>
Size kim kazandı?
Çak.
Herkes kazandı.
Çak beni.
Ama herkes kazandı.
Anne. Son tur olsun bu. Tam final.
Bu son tur.
Tam final.
Tam final. Tamam, bence de.
Ama şu en arkadan başlayalım.
Tam final. Ama o taraftan evet, bu koltuğa ben oturacağım şimdi.
Ne?
Ben oturacağım evet.
Anne kafana çıkar.
Kafama değil. Hayır, şu, sizi kaçarken hep buraya geliyorsunuz. İnin oradan. Bir, iki, üç. Yerde lav var. <laughs> Çıktı ya. Çıktı yine.
Ama ben buraya gelememişti zaten.
Gelmedi zaten oraya şaşkın.
Bırak beni ya, beni de tutuyor.
Ya anne olsun ya, olmasın.
Aa!
Olmaz öyle şey. <laughs> Şey.
Ne yaptınız ya? Ne yaptınız orada? Beril sen kazandın. Çak. Çak beşlik. Oh, elim acıdı.
Anne bir şey söyleyeceğim. O görüntüleri bir daha izleyelim.
Bence de oraları tekrar tekrar koyacağım nasıl düştüğünüzü.
Babamın
Harikasınız.
Anne ama bak şimdi bir mantık var.
<laughs>
Ben buradayım. Eylül beni ittiriyor. Bari dedim kendimle gitmeyeyim. Eylül'e götüreyim kendimle.
Yani neden öyle bir şey yaptın?
Beni ittirdiği için.
Şaşkın. Sen ittirdin mi? Ben görmedim.
Evet vallahi.
Orayı tekrar izleyeceğiz. Orayı tekrar izleyelim şimdi. Ee...
Böyle anne ben onu tuttum.
İzleyelim. Tuttu ittirdi, ben de kendimle çektim.
Evet, evet, evet biraz öyle olmuş. Aynen doğru söylüyorsun. Haksızlık olmuş. Şimdi sen yandın çıktın, Eylül çıkıyor tekrar oraya. Sen onu çektin çünkü.
O beni ittirdi.
Sen mi ittirmiştin?
İttirdi ilk o.
O zaman bu oyunun kazananı tabii ki de kanalımızın ismi, tek varisimiz, göz bebeğimiz, hayatımızın anlamı, biricik evladımız, son çiçeğimiz.
Ben. Ben.
<laughs> Hayır.
Benim benim.
Evet sensin. Berilcik. Berilcik T V'm benim. Anne balım. Ay ay helal. Helal helal. Dur çocuğu boğdun, dur dur. <laughs> Öpücüklere boğdun. Ne diyorduk?
Anne hayır. Anne de biraz daha verme.
Tamam, şimdi bu beğenilirse ikinci turunu çekeceğiz. Hem de ne yapacağız biliyor musunuz? Yukarıdan üst kattan aşağı inme.
Hayır. Ne? Anne benim.
Aa.
İnersiniz, ben olsam merdivenlerden kayarak inerim mesela, demirlerden.
Anne merdivenlerde de lav var yani.
Demirlerden kayarım.
Ha ben.
Aa, evet çok güzel.
<laughs> Evet, evet.
Ben yapıyorum bunu, kayıyorum.
Evet, merdiven demirlerinden kayarak inerim ben.
Ben yapamam. Ben yapamam.
Ne diyorduk? Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz. Arkadaşlar bir de Beyzi T V tapın. Amazsınız tatlı yoksa elli kırdı. Herkesi amazsınız üzülürüz. Herkese.
Öpücük.